Başbakan Yardımcısı İşler Mostar yolunda böyle ilahi söyledi.
Emril muta ci'te şerraftel medine merhaben ya hayra
Başbakan Yardımcısı Emrullah İşler, Yoğun Bosna Hersek programı çerçevesinde Mostar kentindeki Karagöz Bey Medresesi'nin yeni binasının açılışını yaptı. Saraybosna'daki temaslarını tamamlamasının ardından başkentten ayrılan İşler, Mostar hareketi sırasında otobüste ilahi okudu.
البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Tabiat güzellikleriyle dolu güzergah üzerinde Anadolu türkülerinin de okunduğu yolculuk sırasında keyifli anlar yaşandı.
Vay vay vay, bravo Zülküf yani. Var ya. Ses vallahi. Ha? Hadi hadi bakalım. Kabiliyeti olanlar teker teker sergilesin arkadaşlar.
Mostar yolu biraz şey oldu böyle.
Evet.
Bayağı bir duygusal, güzel bir şey.
<laughs>
Gazetecilerin sorularını da cevaplayan Emrullah İşler, Bosna Hersek'te Türkiye'ye karşı çok büyük bir ilginin olduğunu belirtti.
Bu coğrafyanın bize çok ihtiyacı var. Hakikaten dün bir Sırp vatandaş geldi yanımızda. O kültür evi temel atma töreninden sonra kendisinin Sırp olduğunu söyledi. Bana ifade ettiği şuydu: biz Türkiye'yi çok seviyoruz, Tayyip Erdoğan'ı çok seviyoruz ve buralarda huzur, barış olması için Türkiye'nin güçlü olması gerekir diye bunu söyleyen Sırp kökenli bir Bosna Hersek vatandaşı söyledi. Hakikaten bizler de bu coğrafyada barış olsun, huzur olsun diye sürekli çabalıyoruz.